Selam arkadaşlar. Bugün Zaptiye Osmanlı'nın galiba 5. bölümü olması gerekiyor. 5. bölümde bakalım neler olacak. Hemen bakalım. Canımız azdı. Biz bunu nasıl dolduracağız? Bunu bakacağız hemen. Ve onu da buralarda verdiydi. Evet. Sağlığımızı nasıl yükselteceğiz? Hemen bakalım. Evet. Abdest alacağız. Ve sağlığımız yükseliyor. Abdest alarak sağlığımız yükseliyor ve bu güzel. Bu ses ne? Bu ses neydi? Atmış. Şimdi göreve gideceğiz. Hemen görevimize gidelim. Çetelerle mücadele. Evet. Şimdi çetelerle mücadelemiz var. Git diyoruz. Bakalım ne olacak? Rami'de savunmasız gariplerin mallarını çöken bir çete var. Sesini full açalım. Gidelim. Bir de para biriktirmemiz gerekiyor. Çünkü kendimize zırhlı kıyafetler almamız gerekiyor. Yoksa sağlığımız çabuk bitiyor. Allah. Kim lan o? O. Geri çekiliyoruz. Hemen Japonya'da doldur. Çabuk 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 çabuk. Şimdi savaşalım. Neredeler?
Oo, kimler gelmiş? Gebereceksin.
Rehine götüreceğiz. Bu bölüm böyleymiş.
Şimdi vuracağım seni.
Koşun. Hayır. Yanlış kişiyi öldürdüm.
Ha vuracağım.
Yanlış kişiyi öldürdük.
Şimdi vuracağım seni.
Bunlar yeni değil miydi? Vazife tamamlandı. Vazifemiz tamamlandı. Şimdi yeni görevimize bakalım. Hemen bakalım. Burada abdest alma yeri var mı? Kaç paramız var? 184. 4 tecrübemiz var. Burada parkur atlama yeriydi. Şuradan ben gireyim. Yeni görevimize gireceğiz. İlk önce abdestimizi alalım. Bu arada sonraki vazife diyor. İmza, sonsuz av, güzergah. Sonraki vazife diyeceğiz. Ama bir sonraki bölümde tabii ki. Ya da bu bölümde mi olsun? Aynen bu bölümde olsun. Hemen gidelim biz. Bu bölümde olsun yalnız. Evet. Yeni görevimize gidelim. Geldik. Ne diyor? Gönüllü muhafız. Bir grup çete muhtarın evine saldırıyor. Muhtarı kurtarın. Git. 61 lira.